Zeynep ve Ela çocukluktan beri arkadaştı. Zeynep utangaç, içine kapanıktı ama bir yeteneği vardı, sesi. O kadar güzel şarkı söylüyordu ki duyan herkes susar, sadece dinlerdi. Ama sahneye çıkmak onun için bir kabustu. Ela ise tam tersiydi. Cesur, özgüvenli ve hayata meydan okuyan biri. "Bir gün seni sahnede izleyeceğim Zeyno," derdi hep. Lisede bir müzik yarışması oldu. Ela, Zeynep'in adını gizlice yarışmaya yazdırdı. Zeynep çok sinirlendi ama Ela'nın gözleri dolmuştu. "Bu sesi sadece ben duymamalıyım." Zeynep yarışma günü sahne arkasında beklerken sunucunun kulağına bir not verildi. Ela, geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Zeynep gitmek istedi ama tam o sırada anons geldi. "Sıradaki yarışmacımız Ela'nın en iyi arkadaşı Zeynep." Zeynep o an gözyaşlarıyla sahneye çıktı. İlk kez ve söylediği şarkının adı şuydu: Duyamasa da. O gün salondaki herkes ağladı. Alkışlar dakikalarca kesilmedi. Zeynep sahneden indiğinde sadece bir şey fısıldadı. "Sözümü tuttum Ela, hem de senin cesaretinle." Bu videoyu Ela için beğenelim.